Tabii ki bu süreçte çok fazla kilo alındı, kontrolsüz beslenmeler oldu, sağlıksız beslenmeler oldu insanlarda. Bunu toparlamamız gerekiyor ve birçok insanda bunun bilinci var şu anda. Telafi etme çabaları başladı. Öncelikle kendinizi kesinlikle aç bırakmayın. Şunu unutmayın ki ne kadar aç kalırsanız, ne kadar çok öğünlerinize ara verirseniz metabolizmanız da o kadar çok yavaşlayacaktır. Önemli olan vücudu çalıştırmakta ve metabolizmayı aktif etmekte önemli olan şey 3-3,5 saat aralıklarla beslenmektir. Bu beslenme alışkanlığını lütfen hayatımıza geçirmeye çalışalım. İkincisi, lütfen bol bol su tüketelim. Su tüketimimize önem verelim. Günlük olarak yaklaşık 2-2,5 litre suyu tüketmek için zorlayalım. Suyun tadını sevmiyorsanız suyu aromalandırma yöntemleriyle, örnek veriyorum, nane, tarçın, elma, limon kabuklarıyla aromalandırıp suyu o şekilde de tüketebilirsiniz. Üçüncüsü, mutlaka hareket edelim. Yani fiziksel aktivitemize önem verelim. Günlük yaptığınız 45-50 dakikalık bir yürüyüş hem sizi motive edecektir hem de metabolizmanızın hızlanmasına ve çalışmasına katkıda bulunacaktır. Dördüncüsü, eğer ödem ve şişkinlikten şikayetçiyseniz, ki toplumumuzun şu anki en büyük problemlerinden biri zaten bu, mutlaka yeşil çaydan, beyaz çaydan ve bitki çaylarından destek alacağız. Örnek veriyorum, beslenme programınızda günlük 2 ya da 3 fincan yeşil çay veya beyaz çaya yer verdiğiniz zaman ödem ve şişkinlik problemlerinden kurtulmanız mümkün olacaktır. En önemlisi, beşincisi, karbonhidrat tüketimimize kısıtlama getirmemiz gerekiyor. Sağlıklı karbonhidratlara beslenme programımızda yer verip sağlıksız olan rafine şekerli paketli ürünlerden uzak durduğumuzda beslenme programımız sekteye uğramamış oluyor. Örneğin sebze, meyve, kuru baklagiller gibi lif oranı yüksek olan karbonhidratlardan destek aldığımızda beslenmemizde bozulmalar meydana gelmiyor ve doğru karbonhidratlarla beslendiğimiz için tokluk süremiz de artmış oluyor.